Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz ve bugün arkadaşım var ama da katılıyor mu? Adı Kazali. Kazali koymuş adını. Ama adı Mert. Aslında onun kanalına da gitmeyi unutmayın. İsmi iki X Arkadaş. iki X Arkadaş yazarsanız direkt onun kanalına ulaşabilirsiniz. O da Brawl Stars videoları çekiyor. Yani bilmiyorum, Brawl Stars'tan başka bir sürü video çekiyor. Among Us çekiyor. Başka ne çekiyor? Araba oyunları falan çekiyor işte. Öyle şeyler çekiyor. Karışık çekiyor. Ama çıktı. Evet ama çıktı. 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 Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şey yapalım biz. Hmm. Onu hemen başlayalım. Bir dakika. on dört saniye geçmiş. Bu arada abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. İlk önce çift hesaplaşma ile birlikte başlayalım. En son savaş topu oynamıştık Rico ile. Kaybetmiştik. Sonra Among Us'a geçmiştik. Ama göreceğiz. Bugün Gale'la da birazcık tur atacağım arkadaşlar. Haydi be. Bugün yine kazanamadık. Gale oynayalım o zaman arkadaşlar. dört kupa düştü ya. Şaka gibi ya. Sinirim tepeme çıktı şimdi, görüyor musun? Şimdi Gale ile birlikte şu anda hmm, çok iyi gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Bu arada canlı yayın yapmıyorum arkadaşlar ben. Yani ama arkadaşlar canlı yayın niye yapmıyorum derseniz abone atmıyorsunuz arkadaşlar. Kaç videodur söylüyorum abone olup like atmayı unutmayın diye. Ama atmıyorsunuz arkadaşlar. Yani biz beş abone bile olamadık ya. Birisi bir atmış. dört abonede kaldık arkadaşlar.
Gerçekten ama gerçekten video artık videomuzu izleyin. Like atıp abone olun. Lütfen. sekiz yüzlük Shelly'e daldım ve ölmedim. Bak Jessie'ye daldım ve ölmedim. Bugünkü efsanemiz de bu. Kovala öldüm ama Shelly'e daldım ve ölmedim. Bugünkü efsanemiz de bu arkadaşlar. Ay be. Arkadaşlar şu anda on bir bin yüz on dokuz kupayız. on bir bin beş yüz kupada iki yüz tane birisine güç vereceğiz. Ben buna vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bunu maxlayabiliriz. Baksanıza. yedi seviye çünkü. Hala maxlama şansımız var. Hatta maxlayalım. İkinci için görüyor musunuz zaten? iki yüz güç falan alırsa zaten maxlıyoruz bulumuzu. Şu anda ee, Primo ile çift hesaplaşmada hemen oynamaya başladım. Arkadaşlar bu arada şu anda beşinci videom galiba artarda. Bu videoyu da atacağım. Ama arkadaşlar şu anda akşam oldu. Ben en sonki videolarımı sabaha çekmiştim. Öğlen çekmiştim. Ama şimdi akşam oldu. Bir saat, iki saat falan geçti. Ya da üç saat, dört saat falan. Bayağı geçti yani. Ama biz galiba Crow'a öleceğiz burada. İkimizden biri Crow'a ölecek. Ama ben öleceğim. Ya arkadaşım Crow'a gittik ya. İnanmıyorum ya. İnanamıyorum ya. Biz de gittik ve alt kupa düştük. Görüyor musun ya? Böyle bir şey olmaz ki arkadaşlar ama. Vallahi şimdi Frank'le savaş topuna gireceğim. Bugün bir maç olsa da kazanalım. Yani kazanalım. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz şurada değil mi? Görüyorsunuz. Benim üzerimde. beş dakika şu anda altmış saniye geçmiş. Yani bunu neredeyse konuştuk arkadaşlar ama. Arkadaşlar like atıp abone lütfen olun ama ya. Neyse. Arkadaşlar özel güçle bir vururum gol olur. Var ya. Yine kapalı.
İşte bu. Sonunda ya bir Frank'le da kazanalım arkadaşım. Uzun zamandır Gale'le kazanıyoruz. Zaten. Şu anda özel güç olarak geldi ama ben bu özel güç olarak Poco'ya attım gittim. Ya yanlışlıkla oldu ama ya. Poco da gitti zaten arkadaşlar ama engelleyeceğim. Arkadaşlar adam aldım ya bir sürü. Siz de gidin atın bir zahmet. Arkadaşlar adamlar gerçekten özel güçle tutturamaz ama ben tuttururum. Ben buyum. Proyum. İşte. Onun mayınları varmış orada. Allah Yiğit gol attı ve maç bitti. Arkadaşlar bu arada Yiğit Türkmüş. İnşallah bir abone de o atmıştır. Bu kanala takipçimse. yüz seksen verdi. Büyük kutuyu açamadık ama iki yüz lazım. O yüzden bize buradan aslında görevlerden şey lazım. Şu lazım. Bu olabilir. Sonra bu olur, bu olur, bu olur, bu olur. Bu olur, bu olur, bu olur, bu olur. Bu olur, bu olur. Bu olur, bu olur. Şöyle beş maç mı kazanacağız? Tamam. Kazanalım. Gelsin abicim. Gelsin. Gelsin. Ama arkadaşlar gerçekten Frank'inle güzel oynadık. Arkadaşlar şu an böyle gıcık oluyorum peş peşe atmasına ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu Daryl'la da oynayamıyorum ki ben. Ya abicim kim attı oraya ya? Mortis sen mi attın?
Allah. Arkadaşlar ilk başta gittiğim gibi, dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de iki X Arkadaş kanalında abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da aynı şekilde. Ne? Kupamız var. <laughs> Hayır, çok komik. Arkadaşlar şimdi Daryl'la ben oynayamadığım için kaybettik. Frank'le oynayalım. Sonra Shelly ile bir deneyeceğim. Hadi. Allah arkadaşlar on dakika olmuş. Bu turdan sonra bitiriyorum videoyu. Hatta şimdi mi bitirsem karar veremiyorum. Ay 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 ay. Hayır. Tamam. Çok iyi kaçtım. Ben Frank'le iyi de kaçıyorum arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar, arkadaşlar bugünün efsanesi zaten vardı. Bir tane daha efsane yapalım istiyorum. Ama efsane neydi? on yüklük birisine ölmemiştim değil mi? <laughs> Evet oydu. on yüklük birisine ölmediğimdi. Allah niye ölecekken özel gücümü boşuna harcıyorum ki? Ha, özel gücüm gitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfırız. Şöyle birazcık şey yapayım da bizim puanımızı da görün. Arkadaşlar ben de kaçırdım ya. Biz bu yüz demiştim ilk başta. Kaçırmıyorum demiştim. Kaçırdım. Arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bana da tekrardan söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sürü söyledim ama unutuyorsunuz diye söylüyorum. Unutuyorsunuz çünkü. Unutuyorsunuz abi. Gelin buraya. Gel.
Uzatmalar. Arkadaşlar. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim dedim. Öldüm ya. Arkadaşlar yirmi iki canlı yirmi iki canlı kazandım. Bugün efsanesi de bu olsun. Ve burada sizlerle veda ediyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Da. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay da şey nerede? He. Buradaymış. Görüşürüz. Bay bay.